Arkadaşlar, TikTok'tan para kazanmanın en kolay yolu sandık açıp jeton kazanmaktır. Sandık nasıl açılır, nerede bulunur, kazandığımız jetonları nasıl paraya çeviririz? Gelin beraber videomuzda inceleyelim. Öncelikle sandık nedir? Sandık, yayıncıyı destekleyen veya yayıncının kendisinin kendi yayınına attığı, takipçilerine dağıtmak istediği jetonlardır. Peki biz bu jetonları nasıl alırız? Sandıklar yayıncının isminin altında bulunur. Arkadaşlar, ben genelde Arap yayıncıların yayınına gidip sandık açarım. Çünkü adamlar yüksek jetonlu sandıklar açıyor. Bu arada sandık açarken kişi sayısına dikkat edin. Kişi sayısı eğer çok olursa size tutma olasılığı çok az. Yani yayında diyelim iki bin kişi var. Sandık yirmi kişi veya elli kişi. O yayında durmanın bir manası yok. Evet, tutarsa çok büyük meblağ jeton alırsınız. Ama dediğim gibi yayında iki bin kişi olunca tutma olasılığı çok az. Kazandığımız jetonları nasıl paraya çevireceğiz derseniz de öncelikle canlı yayın açabilmelisiniz. Canlı yayın açabilmek için de takipçi sayınızın bin olması lazım. bin olduktan sonra canlı yayın açtınız. Canlı yayın açtıktan sonra sağ altta üç nokta var. üç nokta yerine tıklayınca en alta iniyorsunuz. En alta indiğinizde hediye ver kısmı var. Hediye ver kısmından kendinize hediye atıyorsunuz. Attığınız hediyeler size para olarak geliyor. Yani bakiyenize para olarak yansıyor. O kazandığınız jetonları kendinize atıyorsunuz. O jetonlar da para olarak görünüyor sizin bakiyenizde. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Konuyla ilgili aklınıza takılan soru olursa yorumlarda belirtirsiniz.